Hoş geldin. Bugün masamızda şey bize yolladığın kaynaklar arasında özellikle pratikliğiyle parlayan kısa ama çok yoğun bir metin var.
Evet.
Şehirde yön sorma ve ulaşım başlıklı küçük bir diyalog. Sen yakında İstanbul'a gideceğinden bahsetmiştin. O yüzden bu bölüm tam sana göre.
Hı hı. Merakla bekliyorum.
Amacımız şu. O hareketli şehirde kendini bir an için kaybolmuş hissettiğinde bu basit diyaloğun sana nasıl bir süper güç verebileceğini göstermek. Haydi o zaman bu metni bir mercek altına alalım. Bir turistin Taksim Meydanı'nı bulma çabasını izleyeceğiz. Ama bunu yaparken sadece kelimeleri değil, yani kelimelerin arkasındaki mantığı da deşifre etmeye çalışacağız.
Kesinlikle. Burada asıl büyüleyici olan şey de bu zaten.
Nedir o?
Yani bu tür diyaloglar bize bir dilin sadece ezberlenmiş bir kelime listesi olmadığını gösteriyor. Bir, Ee, bir etkileşim ritüeli var işin içinde.
Etkileşim ritüeli, güzel tabirmiş.
Evet, kibar bir başlangıç. Net bir soru, basit bir cevap, sonra durumu daha iyi anlamak için bir ek soru ve en sonunda da daha iyi bir çözüm önerisi. Bu akışı anladığın an kelimeler resmen canlanıyor.
O zaman ilk adımdan başlayalım. O ilk temastan. Her şey iki kelimeyle başlıyor aslında. Diyalogtaki turist söze şöyle giriyor. Affedersiniz, Taksim Meydanı'na nasıl gidebilirim? Şimdi şu affedersiniz kelimesi özelinde biraz duralım mı? Bu sadece excuse me demek değil sanki, değil mi? Daha sıcak bir tonu var gibi hissediyorum.
Çok doğru bir noktaya değindin. Aynen öyle. Affedersiniz, evet teknik olarak birinin dikkatini çekmek için ama içinde ince bir hani rahatsızlık verdiğim için beni bağışlayın anlamı da taşıyor.
Anladım.
Bu da özellikle büyük şehirlerde bir yabancıyla konuşmaya başlarken buzları eriten, karşı tarafı hemen daha yardımsever bir moda sokan sihirli bir kelime.
Yani bakar mısınız gibi bir ifadeden daha kişisel.
Çok daha kişisel ve nazik bir başlangıç, kesinlikle.
Anladım. Yani bu kelimeyle aslında sohbete bir adım önde başlıyorsun. Peki cümlenin devamı Taksim Meydanı'na nasıl gidebilirim? Buradaki asıl kilit yapı bu sanırım.
Evet.
Çünkü Taksim Meydanı kısmını istediğim herhangi bir şeyle değiştirebilirim, değil mi? Ayasofya'ya nasıl gidebilirim? Kapalı Çarşı'ya nasıl gidebilirim? Bu resmen bir şablon.
Tam olarak bu. Elindeki en güçlü İsviçre çakısı bu olacak. Nokta nokta noktaya nasıl gidebilirim?
Hı hı.
Buradaki en kritik parça, o ismin sonuna eklediğimiz A veya E sesi. Dil bilgisinde buna yönelme hali diyoruz ama adını boş verelim.
Tamam.
Mantığı şu: bir hedefe doğru olan hareketi bir yöne doğru ilerlemeyi belirtiyor.
Kelimenin sonuna bu sesi eklediğinde Türkçe'de nereye sorusunun cevabını vermiş oluyorsun.
Bir dakika, bu çok ilginç. Yani Taksim Meydanı'na sondaki na sesi İngilizce'deki to, Taksim Square'deki to kelimesinin işini mi görüyor?
Harika bir benzetme. Aynen öyle.
Ama ayrı bir kelime olarak değil de hedefin kendisine yapışarak.
İşte bu. İngilizce'de to the station, at the station gibi farklı kelimelerle çözülen mantığı, Türkçe kelimenin sonuna eklediği bu minicik seslerle hallediyor. Bazen ya veya y gibi duyulur ama mantık hep aynıdır. Hedefe yönelmek.
Vay canına. Sadece bir harfin bu kadar işlevsel olması müthiş.
Bu bir gramer kuralı değil sadece. Mekanı algılamanın dile işlenmiş bir yolu. Bunu kavradığın an şehrin kapıları sana açılıyor resmen.
Peki, bu güçlü sorumuza karşılık gelen cevaba bakalım. Yerel kişi çok net konuşuyor. Buradan düz gidin, ikinci caddeden sağa dönün.
Hı hı.
Ne bir eksik ne bir fazla, çok doğrudan talimatlar. Bu bana İstanbul'da ilk kayboluşumu hatırlattı. Kapalı çarşıyı arıyordum ve bir esnafa sordum. Bana düz git abicim dedi.
Evet.
Ama kapalı çarşının düzü bildiğimiz düz gibi değil. Tam bir labirent. Bazen en basit tarif bile o anki bağlamda karmaşıklaşabiliyor.
Çok güzel bir anı çünkü bu dilin ne kadar bağlama dayalı olduğunu gösteriyor ama acil bir durumda böyle net ve emir kipiyle verilmiş komutlar, yani git, dön, hayat kurtarır.
Doğru.
Karmaşık cümlelere yer yoktur o anda. İhtiyacın olan en kısa ve en net bilgidir. Karşındaki kişi sana en hızlı şekilde yardım etmeye çalışıyordur.
Turistimiz de durumu hemen kavramış ve sadece bu bilgiyle yetinmiyor, çok akıllıca bir soruyla devam ediyor. Yürüyerek uzak mı?
İşte bu çok önemli.
Kesinlikle. Çünkü bir yerin yolunu bilmek, oraya o şekilde gitmenin mantıklı olduğu anlamına gelmeyebilir. Burada sadece yolu değil, yolculuğun doğasını sorguluyor.
Bu soru iletişimin ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor. İlk cevap neydi? Geometrik bir tarifti. Düz git, sağa dön.
Evet.
Bu ikinci soru ise yolculuğun fiziksel boyutunu, yani eforu ve zamanı sorguluyor. Bu tecrübeli bir gezginin soracağı türden bir soru. Uzak ve zıttı yakın, o mesafenin senin için ne anlama geldiğini ölçmeni sağlar.
Peki ya yürüyerek kelimesi? Buradaki erek eki dikkatimi çekti.
Ha, evet.
Bu eki başka fiillere de ekleyebilir miyim? Mesela koşarak gittim ya da gülerek anlattı diyebilir miyim? Bu da başka bir şablon mu?
Kesinlikle. Yine çok kilit bir yapıyı fark ettin. Arak ya da erek eki bir fiile eklendiğinde o eylemin nasıl yapıldığını anlatan bir zarf oluşturur.
Nasıl sorusuna cevap veriyor yani.
Tam olarak. Nasıl gittin? Yürüyerek. Nasıl anlattı? Gülerek. Nasıl öğrendin? Sorarak.
Bu eki öğrendiğinde sadece yön sormakla kalmaz, eylemleri tanımlama becerini de bir üst seviyeye çıkarmış olursun.
Anladım. Yani önce A ekiyle nereye gideceğimizi sorduk, şimdi de erek ekiyle nasıl gideceğimizi sorguluyoruz. Harika. Ve işte diyaloğun dönüm noktasına geliyoruz. Yerel kişi turistin sorusundan yürümek istemediğini anlıyor ve sadece evet uzak demekle kalmıyor, daha iyi bir çözüm sunuyor.
Aynen.
Biraz uzak, metroya binebilirsiniz, metro istasyonu hemen köşede. Bu basit bir bilgi alışverişinin ötesinde gerçek bir yardım etme çabası.
Kesinlikle. Biraz uzak ifadesi mesafenin göreceli olduğunu ama yürümek için pek de ideal olmayabileceğini kibarca ima ediyor.
Hı hı.
Sonrasında gelen metroya binebilirsiniz cümlesindeki o ebilirsiniz kalıbı ise tam bir tavsiye yapısı. Çok nazik bir kullanım.
Metroya bin gibi bir emir değil.
Değil.
Böyle bir seçeneğiniz var. İsterseniz değerlendirebilirsiniz diyen yapıcı bir öneri. Karşındakinin özerkliğine saygı gösteriyor.
Bir saniye, burada yine o sihirli eki görüyorum. Metroya binebilirsiniz. Bu daha önce gördüğümüz Taksim Meydanı'na gitmekteki A ekiyle aynı mı?
İşte bu.
Ben bunun sadece yerlere, mekanlara eklendiğini sanmıştım. Demek ki bir araca binmek de o araca doğru bir yönelme eylemi olarak görülüyor.
İşte dilin içsel mantığını yakaladığın an bu. Harika bir gözlem. Türkçe için fiziksel bir hedefe gitmekle bir taşıma aracının içine girmek aynı zihinsel eylem. Bir şeye doğru yönelme.
İnanılmaz. Bu yüzden ikisi de aynı A E ekini alıyor. Bu tutarlılığı gördüğünde dili kural ezberlemek yerine bir mantık sistemi olarak çözmeye başlıyorsun.
Çok mantıklı. Metroya bin gibi bir emir değil, böyle bir seçeneğiniz var, İsterseniz değerlendirebilirsiniz diyen yapıcı bir öneri.
Değil.
Karşındakinin özerkliğine saygı gösteriyor.
Bir saniye, burada yine o sihirli eki görüyorum. Metroya binebilirsiniz. Bu daha önce gördüğümüz Taksim Meydanı'na gitmekteki A ekiyle aynı mı?
İşte bu.
Ben bunun sadece yerlere, mekanlara eklendiğini sanmıştım. Demek ki bir araca binmek de o araca doğru bir yönelme eylemi olarak görülüyor.
İşte dilin içsel mantığını yakaladığın an bu. Harika bir gözlem. Türkçe için fiziksel bir hedefe gitmekle bir taşıma aracının içine girmek aynı zihinsel eylem. Bir şeye doğru yönelme.
İnanılmaz. Bu yüzden ikisi de aynı A E ekini alıyor. Bu tutarlılığı gördüğünde dili kural ezberlemek yerine bir mantık sistemi olarak çözmeye başlıyorsun.
Çok mantıklı.
Metroya bin.
Gibi bir emir değil.
Değil.
Böyle bir seçeneğiniz var, isterseniz değerlendirebilirsiniz diyen yapıcı bir öneri. Karşındakinin özerkliğine saygı gösteriyor.
Bir saniye, burada yine o sihirli eki görüyorum. Metroya binebilirsiniz. Bu daha önce gördüğümüz Taksim Meydanı'na gitmekteki A ekiyle aynı mı?
İşte bu.
Ben bunun sadece yerlere, mekanlara eklendiğini sanmıştım. Demek ki bir araca binmek de o araca doğru bir yönelme eylemi olarak görülüyor.
İşte dilin içsel mantığını yakaladığın an bu. Harika bir gözlem. Türkçe için fiziksel bir hedefe gitmekle bir taşıma aracının içine girmek aynı zihinsel eylem. Bir şeye doğru yönelme.
İnanılmaz.
Bu yüzden ikisi de aynı A E ekini alıyor. Bu tutarlılığı gördüğünde dili kural ezberlemek yerine bir mantık sistemi olarak çözmeye başlıyorsun.
Çok mantıklı.
Bir saniye, burada yine o sihirli eki görüyorum. Metroya binebilirsiniz. Bu daha önce gördüğümüz Taksim Meydanı'na gitmekteki A ekiyle aynı mı?
İşte bu.
Ben bunun sadece yerlere, mekanlara eklendiğini sanmıştım. Demek ki bir araca binmek de o araca doğru bir yönelme eylemi olarak görülüyor.
İşte dilin içsel mantığını yakaladığın an bu. Harika bir gözlem. Türkçe için fiziksel bir hedefe gitmekle bir taşıma aracının içine girmek aynı zihinsel eylem. Bir şeye doğru yönelme.
İnanılmaz.
Bu yüzden ikisi de aynı A E ekini alıyor. Bu tutarlılığı gördüğünde dili kural ezberlemek yerine bir mantık sistemi olarak çözmeye başlıyorsun.
Çok mantıklı.
Ayrıca metro istasyonu hemen köşede ifadesi de çok değerli. Bu resmi bir metinde göreceğin bir cümle değil. Bu günlük konuşma dilinin sıcaklığını, pratikliğini yansıtan bir ifade. Hemen şurada, köşeyi dönünce gibi.
Anladım. Turistimiz de işin şansa bırakmıyor, son detayı da öğrenmek istiyor. Hangi durakta ineceğim?
Belki de en hayati soru.
Evet, toplu taşıma kullanırken kesinlikle öyle. Çünkü doğru trene binmek kadar doğru yerde inmek de önemli. Yoksa kendini bambaşka bir maceranın içinde bulabilirsin.
Aynen.
Ve cevap yine çok net, Taksim durağında ineceksiniz.
Bu son iki cümlede iki kilit kelime daha öğreniyoruz. Durak ve inmek.
Biri station, diğeri to get off. Binmek fiilinin tam zıttı.
Ama burada asıl bomba geliyor sanırım.
Evet, bütün bu diyaloğun belki de en can alıcı dersi tam olarak burada saklı. Dikkat et, cevap Taksim durağına ineceksiniz değil.
Taksim durağında ineceksiniz.
Evet, daha önce hedefe yönelmeyi bildiren A E ekini görmüştük. O nereye sorusuna cevap veriyordu.
Doğru.
Şimdi ise bir eylemin gerçekleştiği noktayı, lokasyonu bildiren D D ekini görüyoruz. Bu da nerede sorusuna cevap veriyor.
Bir dakika ya, bu gerçekten her şeyi değiştiriyor.
Değil mi?
Metroya binmek çünkü metroya doğru bir hareket var. Ama durakta inmek çünkü inme eylemi o durağın içinde, o noktada gerçekleşiyor.
İşte bu.
Biri hareket, diğeri sabit bir konum. Bütün mantık bu iki küçük ek arasında gidip geliyor aslında.
Tam olarak bu. Bu iki ek, yani yönelme, A E ve bulunma, D D, hale ekleri arasındaki farkı anladığın anda Türkçe'de yer ve yön bildirme konusunda dev bir adım atmış oluyorsun.
Hedef ve lokasyon.
Aynen. Hareket ve sabit durma. Bu ikisini ayırt ettiğinde artık cümleleri sezgisel olarak doğru kurmaya başlarsın.
Gerçekten de bu kadar kısa bir metinden ne kadar çok katman çıktı. O zaman senin için hızlıca bir özet yapalım.
Yapalım.
Bu ufacık diyalogdan İstanbul gezin için alet çantana neler ekledin? Birincisi, affedersiniz diyerek sıcak bir başlangıç yapmayı. İkincisi, A'ya nasıl gidebilirim, Joker cümlesiyle istediğin her yeri sormayı.
Üçüncüsü, düz git, sağa dön gibi temel komutlar.
Ve en önemlisi, yolculuğun doğasını yürüyerek uzak mı gibi sorularla anlamayı ve metro, durak, inmek, binmek gibi hayati toplu taşıma kelimelerini öğrendin.
Ve en temel düzeyde bir hedefe doğru hareketi ifade eden A, E ekiyle bir eylemin gerçekleştiği yeri ifade eden D D eki arasındaki o derin ve mantıksal farkı gördün.
Kesinlikle.
Sadece bu diyalogdaki kalıpları ve bu iki eki kullanarak onlarca farklı senaryo yaratabilirsin. Vapura binebilirsiniz, Eminönü durağında ineceksiniz, mantık tamamen aynı kalacak.
Evet, bu iskeleti öğrendikten sonra gerisi kelime dağarcığını zenginleştirmeye kalıyor. Peki, sana bu diyaloğun düşündürmesi için son bir soru bırakalım.
Merak ettim.
Her şey bu kadar yolunda gitmeyebilirdi, değil mi? Konuştuğun kişi sana hiç yardımcı olmayan bir şekilde sadece bilmiyorum deseydi ne yapardın?
Hmm.
Ya da daha kötüsü, sana yardım etmek isterken tamamen yanlış bir tarif verseydi, bir sonraki adımın ne olurdu?
Bu çok önemli bir nokta çünkü gerçek hayattaki iletişim her zaman böyle pürüzsüz ve ideal senaryolar sunmaz, değil mi?
Aynen.
Başarılı bir iletişim sadece doğru soruları sormak değil, aynı zamanda beklenmedik cevaplara karşı hazırlıklı olmak ve bir B planına sahip olmaktır.
Belki de aynı soruyu birkaç metre ileride başka birine daha sormak, bir nevi teyit almak.
Evet, bu mantıklı.
Ama sana daha ilginç bir düşünce egzersizi bırakayım. Peki ya biri sana yolu tarif ederken kelimelerden çok ellerini ve jestlerini kullanıyorsa?
Aa evet, bu çok yaygın.
Türk kültüründe bu çok yaygındır. Şöyle dümdüz git derken yapılan bir el hareketi aslında biraz ileride hafif sola kıvrılan bir yol var ama sen ana yönü kaybetme anlamına gelebilir.
Vay canına.
Bir sonraki adım sadece dili değil, dilin bedenini de dinlemek olabilir mi? Asıl macera senaryo dışına çıkıldığında başlar.